Yıl bin dokuz yüz on dokuz. Mayıs'ın on dokuzu. Uyanın Samsunlular. Uyumak ölüme eş. Diriltin ruhunuzu. Ufukta bir gemi var. Fakat bu gemi niçin böyle yavaş geliyor? Fakat yolum az, yoksa yüküm ağır. Bu gemi umut yüklü, insan yüklü, hız yüklü. İçinde bu vatanın derdiyle yanan bağır, kurulacak yarını düşünen baş geliyor. Bir baş ki gökler bir küme yıldız yüklü. Bu gemi onun için böyle yavaş geliyor. Yıl bin dokuz yüz on dokuz. Mayıs'ın on dokuzu. Ufukta duran gitgide yaklaşıyor. Sanki harlı bir ateş yakıyor ruhumuzu. Beklemek üzüntüsü her gönülde taşıyor. Üzülmemek elde mi? Hız yüklü, iman yüklü, umut yüklü bu gemi. O, o umut yayıldıkça ruhlara sıcak sıcak, o hız doldukça bütün damarlara kan gibi, gizli inleyen her yürek canlanacak, ateşler püskürecek uyuyan volkan gibi. Gittikçe büyükleşen gölgene dikilmekten karardı gözlerimiz. Koş, atıl gemi, sana engel olmasın deniz. Aksaçlı dalgaları birer birer kes de gel. Kuşlar gibi uç da gel, rüzgar gibi es de gel.